Selam YouTube, hepinize merhaba. Bugün Genshin'de sizlerle beraber Varesa ve Iansan'la beraber yeni tiyatro yapacağız. Sırf şu video için gerçekten Varesa ile Iansan'ı kastım birkaç günde. Yani yadigar setleri çıkmasıdır, şudur budur. Xianyun'u da bir gözden geçirdim. Evet, ateş, elektrik ve hava karakterleriyle beraber oynayacağız. Bakalım karakterimiz yetecek mi? Yetiyor. Tamam. Bu arada şu anda canlı yayındayız. Eğer isterseniz siz de aramıza katılabilir ve bu heyecanı beraber yaşayabilirsiniz. Bunu da demiş olalım. Tamam. Senin Raiden'ı seçtim. Mücadeleye başlayalım. Konsüç çok iyi bu arada. Konsüç Raiden. Ya da Raiden. Neyse artık. Bir yoldaşla başlayalım. Yoldaşımız olsun. Oo, yok artık ya. Bu kadar da olmaz. Yani PES. PES hatta FIFA. Önce bir bosslara bakmak istiyorum ben. Hem de buzul rüzgarı var. Ve burada elektro çok işe yarar. Buz olduğu için burası. Gerçi ateş de avantajlıymış. Buzlu ateş yani. Bir suyla başlayalım o zaman. Su, buz. Zaten burada deneme karakterlerini harcarız önce. Her zaman yaptığımız gibi. O zaman başlıyoruz efendim. Let's go. Bu başlangıcı çok seviyorum bu arada. Yani bütün platform iniyor falan. Evet, başladık.
Whirl, Mark II.
Kalkan.
To ashes!
Addon skill.
Time to testify.
Asıl DPS. Clorinde. Tabii ultisinde şeyini, rezonansını böyle sınırsız bir şekilde kullanabiliyoruz. Rezonans diyorum ya. E skill'i işte. Rezonans ne alaka? Wuwa'dan geçti. Wuwa'dan geçti. Kusura bakmayın. Rezonans.
Hunt them down. Into the shadows.
Burada elektro çok faydalı bu arada. Kare olduğu için. Wuwa ruhuma işleyici olanlar.
Enhanced Animal Module 75. Stand clear. Absorption test.
Power that ended Haishan! Ha!
I got you covered! Fire it up!
Ready.
Değil mi? Hiçbirinizin gelmedi.
We're even.
Yıldız alamadık be.
Shoot on sight.
Olsun.
Don't get too close!
Ya önemli olan fulllemek. Önemli olan primoları fulllemek. Ya yıldızın çok da bir önemi yok dediğim gibi. Varesa geldi. Varesa'mız da bayağı güçlü bir elektro bu arada. Yani gene de Venti alsam mı? Venti de işimize yarayabilir. Varesa da işimize yarayabilir. Ama Varesa alayım ya. Ben biraz daha, biraz daha garantici oynamak istiyorum. Buradan elektrik bir yoldaş alabiliriz. Buradan gizemli hediye seçebiliriz erkenden. Buradan gene bir yoldaş alalım. Oo güzel.
Are you sure it has to be me?
Avaremiz de güçlüdür bu arada. Tabii ki iansan.
Anyone need a coach?
Bir buff alalım. Buff'ımız olsun. Hatta şöyle iki buff'ımız olsun.
Tamam. Artık tamamız. Öz tesir olsun ya. Öz tesir daha mantıklı. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım.
Here's backup! Check this out!
Whirl, Mark II. Stand clear.
Evil conquering! Worthless! Boring! Here!
Zaten çok zor da değil burası.
Worthless! Don't get too close! Boring! Lament! Worthless!
Ya işte bu da fiziksel vurduğu için.
Here! Worthless! Here! Worthless!
Bu da her türlü enerji yeniliyor. Mesela bir dodge counter atsanız. Ya da atıyorum peri yapsanız. Ama Genshin'de böyle değil ne yazık ki. Bence büyük eksik bu.
I got you covered! Fire it up!
Tamam. Bu kadar. En azından başarılı olduk arkadaşlar dediğim gibi. Ya çiçeğin öyle aman aman da bir önemi yok. Sonra şunu alalım. Bir tane. Tamam, yeterli. Sağlam. Her türlü.
Here comes the fireworks!
Wind, hear me.
Can da basıyor.
Quick as a flash! Headbutt! Hi!
Buz da aynı zamanda.
Yeah! Look out below!
Bakın şimdi.
Above!
Bakın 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 bakın.
Hero incoming! Headbutt! Heads up! Hero incoming! Time for a light show!
Ateş de güzel eritiyor bu arada.
Cha! Cha! Hi! Yeah! It's justice o'clock!
I swear by my sword.
The fuse is lit! Ugh. A festive reprieve!
Güzel.
Start the clock!
Güzel.
Controlled breathing.
Güzel.
Headbutt! Look out below!
Güzel.
My spark, the night burns!
Bu kadar. Ki Varesa daha da iyi kasılabilir bu arada. Ya iki tane yadigarı daha iyi iyileştirilebilir. Buradan bir karakter daha alalım.
Give me a moment to compose myself.
Yoimiya'nın burst önemi. Kesinlikle. Ya benim zaten Yoimiya'yı çok sevmenin sebebi çok estetik bir karakter ya. Yani her skinim estetik olur bir karakterin. Ya böyle boş animasyonları bile çok güzel. Bir de şöyle yaparım işte, bence gayet de iyi. Ateş var mı diye bakıyorum. Ateş yok bu arada. Yoimiya alırım. Yine Yoimiya alırım.
Bir tane var ya da. Şimdi bakın şöyle yapacağım.
Come the fireworks!
Bam.
Think you can get away?
Bam. Ateş olacak.
Have fun with this.
Bam.
Too late, bird!
Bir de böyle.
Unsightly insects.
Bam.
Time for takeoff.
Topla. Ya ne oluyor? <laughs> Dondum.
Truth repeats its course. Dare to. Time for a light show. Ugh. A festive reprieve.
Güzel.
Cry louder.
Güzel. Hadi.
That's far enough.
Güzel. Topla.
Think you can get away? Have fun with this gift.
Behold. You're dead.
Burada bir Kazuha daha iyi olabilirdi.
Fuse is lit. Ooh. Yahoo!
Unsightly insects.
Time for takeoff. Truth repeats its course.
Güzel.
Shoo!
Venti'deki silah ne öyle? Vallahi Venti'yi boş taktım yani. Ya sırf karakter toplasın diye. Başka bir şey için durmuyor. Şöyle toplanır. Hatta böyle biraz daha kolay toplanır. Onun dışında bir tane D'ye yapıştırdık mı? Tamam.
Think you can get away?
You asked for it.
Bu.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Sus. Heyecan asla kesinlikle kabul etmiyorum. Evet.
Ya olmayacak bir takım değil. Olmayacak bir takım değil. Olabilecek bir takım.
Look alive! Time for takeoff.
Yapıyorum.
Ears of the storm.
Bunu atıyorum.
Wretched vermin.
Bunu atıyorum. Böyle yapıyorum. Bu kadar. Kolsuzluk yaptım. Ya neyse zaten bu kısmı keserim ben.
Dead.
You're dead meat!
Think you can get away?
Bam.
Have fun with this gift.
Bam.
Unsightly insects.
Bam. Bam.
Squall and fury. How amusing.
<laughs> Let's play. Time for takeoff. Truth repeats its course.
Cry louder.
Tabii tabii. Olay bu.
Bayağı fark etti.
Dead.
Yahoo! Buckle up! We'll see about that. Think you can get away?
Unsightly insects. Squalor.
Olmadı mı Baso? Emin miyiz? Ya, yanlış yere bastım bir saniye. Arkadaşlık isteği de gelmiş. Yoksa farkında değilim. Ya, tabii ki düşünmüyorum.
No need to fret.
Arlecchino'yu alırım.
Shall handle this.
Bennett olsa işim daha kolaylaşırdı biliyorum. Şimdi gece ruhu istediği için çaskı almak mantıklı. Şöyle yaparım. Clorinde de zaten güzel gece ruhu tesiri veriyor. Onun dışında hadi hava seçeyim.
Let's get it off! Barbatos, guide us. Transfixed.
İyi bari çaskayı aldığım iyi oldu en azından.
Knock 'em down.
Aynen böylesi daha iyi.
Bullseye! Bullseye! You asked for it. Time to testify. Here.
Nerede?
Locked on! Open fire! Disappear! Useless! Worthless! Here! Buckle up! Fire in the hole! Let's fly! Bullseye!
Bitki olma. Bitki olma. Oldu. Oldu. Robos'un Abyss'te ne işi var hala <laughs> anlamış değilim. Hakikaten Abyss'teki hali aşırı kanser. Böyle değil yani. Bununla alakası bile yok. Yok ya. Gerek yok buna bence. Ne var başka mesela? Kazuha çıksa. Heh, güzel. Başka? Başka kim var? Bennett olsa Bennett. Hadi olsun.
I can't wait any longer.
Bence bu iyidir. Her türlü akar yani.
Seize the sky! Skyward!
Bu geçmeyi düşünüyor musun peki? Kanalın bu videomda tanıdım. Ya öncelikle teşekkür ederim. Şu an video yedim açıkçası. Hani video bitsin. Video bittikten sonra gene bu akarız.
You can't touch this.
Arkadaşlar Çask alacağız mecburen. Yapacak bir şey yok. Yani geriye de sarmak istemiyorum. Uğraşmak istemiyorum. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Çağlan. O animeye baktım da bilmiyorum, pek sevemedim ya. Kötü yapmışlar. Yani grafiği çok kötü.
Witness my rise.
Çizimler, fightlar çok kötü.
Go on. Hold on to your hat. Take me up.
Burada bir havacıya ihtiyacınız var.
Die.
Harbi harbi. Yani Beginning After End beni pek sarmadı ki severim bu türde yani.
Open fire. Everlasting as the moon. Transfixed. I swear by my sword. Ha! Open fire. Locked on.
Bu da bitti. Çaskı alınca uçmayı bıraktılar değil mi? Çok sinir bozucu ya. Ateşten bir Bennett almak istiyorum artık. Yeter yani.
I won't hold you back.
Bu olsun. Ya yenileye yenileye Jean'i mi yeniledin gerçekten mi ya?
Şaka mı bu abi?
Chaska'yı o kadar kötülediler ki çok istediğim halde almamıştım. Hiç kötülenecek durum yokmuş. Ya ben zaten inceler incelemez dedim ki bu karakteri almazsam ben ileride çok pişman olacağım. Hatta ben bunu insanlara da söyledim de işte inanmadınız abi. Community inanmadı yani. İnanmadınız derken size söylemiyorum. O HoYoLAB'daki community'yi söylüyorum ben. O zamanlar bayağı orada aktiftim çünkü.
Yeah. Seize the sky. Yeah.
As one with wind and cloud.
Everybody stand back!
Witness my rise. Laid bare.
Ya alma onu.
Wind
Alma onu.
Yeah. Skyward. Scatter.
Fallen leaves adorn my night.
Alma onu.
Make way for the...
Let's light it up!
Transfixed.
Teamwork is dreamwork!
This is where you fall. Overrule.
Güzel, güzel, güzel.
Time to go. Wind strike. Clouds high. The birds call.
Bu arada şu anda konuşamıyorum. Biraz odaklandım çünkü.
Huh?
Chirp! Red clouds converge!
Yeah, everybody stand back!
Laid bare.
Hadi.
Everlasting as the moon! Overruled.
Ya aslında hepimizde var Yadigar Fakirliği. Çünkü Genshin'den doğru düzgün raid bir şey çıkmıyor yani. Oh, sonunda oldu. Bennett sayesinde oldu. Raiden'in varsa hallet şunu Raiden yap. Ya Raiden'in var da Raiden'i saklamak istiyorum. Raiden güçlü çünkü. Bu arada burayı direkt Mavuika alın. Olsa alacağız. Olsa alacağız abi. Abi şöyle diyeyim sana, 4 yıldır kasıyorum. Daha bilmiyorum. 4 yıldır sabrediyorum yani. Daha ne kadar sabredeceğim bilmiyorum. Şimdi burada ateş alacağız, evet.
You're toast! Out of the frying pan!
Wind, hear me! Yeah! Seize the sky!
Time to go! Huh? Yeah! Huh? Huh? Yeah! Yeah! Huh? Boba, get them!
Yeah! Barbatos, guide us. Make way for the Adeptus!
Help! Higher, higher, fire!
Gelin bakalım. Kazuha alıp direnç kırsam. Kazuha mantıklı da şimdilik Kazuha'yı pek harcamak istemiyorum ya.
Scatter!
See?
Yok, garanti almak istiyorum birazcık.
Wind, hear me! Red clouds converge!
Pat. Pat.
It's over!
Pat. Bizde bizde. Bizde. Her türlü bizde.
Out of the frying pan!
Guoba ile halledeceğim.
Go as one!
İki tane Kazuha geldi. İsteğe göre. Ya benim bir dakika.
There is no escape!
Fallen leaves adorn my
Bir klavye gitti geldi de.
Move! One fell swoop! Yeah! Heads up! Hi! Back! Charge!
Shine down! Now you shall perish! Ha!
Hasara bak.
Ha!
clouds hide. The birds call.
Ha! There is no escape!
Tenis.
Ha!
Start the clock! You ought to stand down! It's justice o'clock! Hero incoming! Yeah!
Torn to oblivion! Ha!
As one with wind and cloud. Wind strike.
On my mark!
Illusion shattered. Now you shall perish.
Cons 3 Raiden.
Time. The birds call.
Vantana, grant me strength! It's justice o'clock! Yeah!
Kurtarmazsa
Let's move! Quick as a flash!
hadi.
Torn to oblivion. There is no escape.
Oldu. Arkadaşlar Cons 3 Raiden'le kıl payı da olsa aldık. Ya olmasa belki de alamayacaktık bu arada. Zordu çünkü. Bu da tam bir elektroydu yani. Tam bir elektro tiyatrosuydu. Ya iansan zaten Bennett gibi bir şey yani. Elektronun Bennett'ı gibi bir şey. Pişman olmazsınız. Alın dursun kenarda. Bu tiyatroda böyle. Ya biliyorum biraz kanser oynamış olabilirim. Hatta bayağı kanser oynadım. Yeni numaraları merak ettim. Acaba ne geldi? Avare gelmiş. Hadi be. Şaka yapıyorsun. Ya Avare'yi severim ben bayağı. Bu kadar para harcadık yani karaktere. Lisa biraz geç oldu ama. Yani Lisa'yı getirmeleri birazcık geç oldu gibi sanki. Ganyu'nun çok fazla fanı var bu arada. Çok fazla Ganyu fanlığım var. İyi. Güzel yani, beğendim. Oh. Buradan da 800 primomuzu aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Sınav haftası wish atıyorum, uzan garanti alıyorum. Allah Allah. Bu nasıl bir buff'tır böyle? Kısacası böyleydi. Pek de kısa olmadığını farkındayım ama. O zaman arkadaşlar biz yayında devam ediyoruz. Haberiniz olsun. Eğer isterseniz sizler de yayınlara uğrayabilirsiniz. Dediğim gibi ben elimden geldiğince böyle videoluk kesitler yapıp atmaya çalışıyorum. Yani beğenip abone olursanız sevinirim. Mutlu edersiniz beni. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Başka seçeneğim yok mu? İşim yok, param da yok. Şu an iş arıyorum. Ne yapabileceğimi bilmiyorum ama her şeyi yaparım.